Neo Flash engage'leri fena değil ama Levo'dan bir şeyler öğrenmesi lazım <laughs> galiba. Yani hakikaten çok kötüydü ya. Yani Galio ile birlikte bir şeyler taşımaya çalıştılar. Ultisini içeri taşımaya çalıştılar ama yani ultileri kaçırması mı dersin, önündeki adamı ulti atamaması mı, komboyu düzgün yapamıyor. Eğlenmeye gelmiş.
Ama çok da onun üstüne gitmemek lazım aslında. Yani ormana belki bir Sejuani veya Jarvan seçilse de çok farklı bir sonuç görmeyecektik gibi geliyor bana.
Yok.
Çünkü alt koridoru tamamen domine etti Youth Group.
Kesinlikle öyle ama bu sefer de alt koridora belki müdahale şansı olacaktı işte. Yani Jarvan veya Sejuani ile. Çünkü atıyorum bir 3. 4. seviyede bu ikiliyle yapacağınız baskınlar veya karşı baskınlar, her şeye cevap verme şansınız oluyor ama Riven'la bunu yapma şansınız yok. Kim olduğunu gördük.
Evet, bu arada Madness'ta maçın en iyi oyuncusu, en değerli oyuncusu seçildi. %67'lik bir oyla. O da Tristana ile çok rahat bir oyun geçirdi aslında.
Yani şunu söyleyelim, Neo Flash engage'leri fena değil ama Levo'dan bir şeyler öğrenmesi lazım <laughs> galiba. Yani hakikaten çok kötüydü ya. Yani
Abi niye kim tepki göstermiyor kimse? Dayı o kadar gülmüş. Helal lan dayı.
hakikaten çok kötüydü galiba. Ama Levo'dan bir şeyler öğrenmesi lazım <laughs> galiba.
Adamsın sen ha.
Yani hakikaten çok kötüydü ya. Yani
Helal lan dayı.
Seçim olduğunu gördük.
Evet, bu arada Madness'ta
Devam var mı? Diğerleri tepki göstermiyor gibi gözüktü de o yüzden.
maçın en iyi
Flash engage'leri fena değil ama Levo'dan bir şeyler öğrenmesi lazım <laughs> galiba. Yani hakikaten çok kötüydü ya.
Helal lan dayı. Adam gibi adamsın ya.